Tüm bunlarla beraber elbette ki Alevilerin de gündemi var. Ee, aslında yakın zamanda gerçekleşen, on iki Temmuz'da gerçekleşen bir gündem var. Önemli bir gündem. Ee, önce onun haberini okuyacağım sizlere. on iki Temmuz'da gerçekleşen e, Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı'ndaki değişikliği hem sizlere okuyacağım. Daha sonra da konuğum sevgili Ahmet Koçak'la hem bunu hem de biraz süreci konuşacağız elbette ki. Haber şöyleydi, Bir Haber Ajansı'ndan yayınlandı. on iki Temmuz iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nda görev değiş-, değişikliğine gidildi. Mevcut Başkan Ali Rıza Özdemir görevden alınırken yerine Esma Ersin atandı. E, Alevi kurumları karşı çıkmıştı bu kurumlar, biliyorsunuz. iki bin yirmi iki yılında kurulan Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhuriyet tarihinin en önemli adımı olarak nitelendirmişti. Aleviler ve Alevi kurumları ise bu kararı en başından beri karşı çıkmış ve bu kurumun Alevi kimliğini temsil etmeyip asimilasyona hizmet edeceğini belirtmişti. Ki var olan mevcut durum Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı Alevi ziyaretleri, köyleri, kurumları ve cemevlerine müdahalesini de sürdürüyor. Türkiye'de Aleviler hala var olma mücadelesi veriyorlar. İktidarın dolayısıyla devletin Alevileri haklarını anayasal güvenceye almaması, kamuda eşit davranmaması, zorunlu din derslerini kaldırmayarak eğitim öğretimi daha da dincileştirmesi, cemevine ibadethane statüsü vermemesi, Alevi nefretinin, Alevi söylem, nefret söylemlerinin cezalandırmaması büyük tepki çekiyor Aleviler tarafından diyelim. Şimdi biraz bu gelişmeyi sevgili Ahmet Koçak'la konuşacağız. Ee, hazırsa eğer merhaba diyelim. Ahmet abi hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, biz hani Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı'nı çok tartışıyoruz Aleviler olarak. Aslında bize göre devlet hiç bu işlere girmese, Diyaneti de kapatsa diyoruz ama e, devlet bu konuda bir ısrar sürdürüyor. Şöyle bir değerlendirme hep vardı Ahmet abi, işte daha önce FETÖ'ye A K P bu işi şey yapıyordu, ihale ediyordu. Daha sonra Ali Rıza Özdemir'le beraber M H P'ye ihale edilmiş gibi. E, peki Esma Ersin kimdir? Şimdi kime ihale edildi Aleviler? Bu değişiklik niye oldu? Biraz bununla başlayalım mı sohbete?
Ee, Esma e, Ersin değil mi soy ismi?
Evet.
Ee, A K P'li, A K P'li olduğunu aslında e, herkes biliyor. Yani yakinen takip eden insanlar biliyor. A K P içerisinde bugüne kadar siyasi kariyer peşinde olan e, bir arkadaşımız. Kendisi İmranlı, İmranlı, e, Sivas İmranlı e, kökenli, İstanbul doğumlu, e, Alevi kökenli bir kişi. Ama siyasi kariyerine e, iki binli yıllardan bu yana, daha doğrusu iki bin üçten bu yana A K P içerisinde e, bir yol almaya çalışan, dönem dönem işte milletvekili adaylığına kadar e, işte girişimlerde bulunan e, A K P'nin kadrolarından birisi diyebiliriz. Şimdi senin az önceki söylediğinden yola çıkarak hani e, gerçekten dün, e, yani dün derken iki, iki yıl oldu. Ali Rıza Özdemir bir yıl, iki yıla yakın bir süre e, görev yaptı. E, M H P yakınlığıyla, siyasi olarak M H P yakınlığıyla biliniyor. Yani e, milliyetçi bir e, şey kimliği kimliğiyle bilinen, bilinen bir kişiydi. Şimdi e, ben de ilk bu görev değişimi geldiğinde kafamda şöyle bir şey oluştu. Yani e, acaba yeni bir süreç ve bir dizayn meselesi mi var? Yani e, az önce sen de ifade ettiğin gibi daha önceden işte FETÖ'ye ya da başka kurumlara ihale ediliyordu. Alevilerle ilgili süreç, özellikle Alevi Çalıştayı ve sonrasındaki süreçler e, e, daha çok FETÖ e, ya da Fethullahçılar eliyle e, dizayn edilmeye çalışıyordu. Toplantılar onlar eliyle örgütleniyorlardı. E, meşhur e, şey e, şu an bak şey bile unuttuk. <laughs> Onların yaptıkları meşhur topla, aban toplantıları vardı biliyorsun.
Aban toplantıları, evet.
Evet, aban toplantılarında falan e, bütün bu süreci hep onlar idare etti. Daha sonraki süreçte aslında e, ismini şöyle şöyle bakmam lazım. E, son dönemlerde isim konusunda biraz şey oluyor. Ali Arif Özzeybek. Ali Arif Özzeybek'le başlatıldı biliyorsun.
Özzeybek.
iki bin yirmi ikide e, Cemevi Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı bu işte Cemevi Daire Başkanlığı e, ilk başkanı e, Ali Rıza e, bir daha bakayım.
Hı hı. Ali Arif Özzeybek.
Ali Arif Özzeybek aracılığıyla,
O da Süleyman Soylu'ya yakınlığıyla bilinen biriydi.
evet, bu da aslında siyasi olarak yine e, merkezi bu sağın e, temsilcilerinden birisi.
Onun bir babasıydı, evet.
E, onu da biliyoruz ki M H P tandanslı, yani M H P'nin desteğiyle orada e, siyaset yapıyorlardı o ekip.
Gelmişti.
Yani bu buradan şuna geleceğim. O son dönemlerde M H P'ye, yani A K P şeyden, FETÖ'den alınmış, M H P'ye de devşirilmiş, M H P'den de bugün A K P artık kendi kadrolarıyla, daha doğrusu Aleviler içerisindeki e, Alevi kimlikli bir kişiyle kendi kadrosuyla bu işi yürütmek istiyor. Sonucunda ne olacak ne bitecek bunu bilmiyorum ama e, gelinen nokta bu. Bu meseleye de biraz kendi içerisinde bir hakimiyet e, kurmak gibi bir niyetin olduğu gözüküyor. Bu değişikliğin yorumlanmasını ben, ben ancak böyle yorumlayabiliyorum.
Şöyle, şöyle Ahmet abi, şimdi e, Ali Rıza e, Özdemir yani çok militanca işler yaptı bu daire başkanlığındayken.
Özdemir.
Alevi örgütlerine kafa tuttu.
Evet.
Gidip Hacı Bektaş'ı işgal altına alıp kendini e, anma töreni de demedi. Yani anma töreni derken aslında hani başka bir etkinliğe çevirdi. E, Alevi kurumları direndiler, ona karşı hiç görüşmediler. E, asla yok hükmündedir bizim için dediler. Ama bu sırada bir de Esma Hanım'ın faaliyetleri yürüyordu. Biz de takip ediyorduk sosyal medyada. Nereye gitse bir cemevi ziyareti, bir başkanla fotoğraf. Bunu yaparken de hani e, cemevi başkanlığına yönelik tepkiyi hani biraz hem hafifleten hem de kendini hazırlayan bir pozisyondaydı yani. Bir Alevi gibi gidip her yere dalıyordu ve arkasında da İçişleri Bakanlığı vardı.
Evet.
Yani oranın bürokratıydı. Bu özgeçmişinde çokça geçmiyor basında ama İçişlerine, İçişleri Bakanlığı'na bağlı biriydi. Sosyal medyasını takip edenler şeyi görürler.
Evet.
Yani neredeyse Erdoğan Esma Hanım için Tanrı ve her şeyi onun hizmeti, izniyle, hikmetiyle, hürmetiyle sürekli paylaşım yapan biri. Ama çokça da fotoğraf çıktı. Yani çok sayıda kişinin e, görüştüğü de biri oldu. Ya bu, bu bir sızma hareketi miydi Ahmet abi? Ben biraz öyle hissediyorum. Yani hani baştan zaten görüşülmüş oldu onunla ve hiç görüşülmeyen, reddedilen koltuktan kaldırılıp zaten ilişkiyi, diyalog geliştirmiş biri, görüşülmüş biri, yani Alevilerin eylemini kıran bir, bir şey miydi Esma Hanım'ın bu göreve getirilmesi?
Yani e, işin açığı e, net yorumlama yapmak ya da niyet okumak bugünden çok zor. Fakat şunu söyleyebilirim ben. E, mutlaka bu süreçte biliyorsunuz barış süreci e, yaşanıyor günümüzde. Buna paralel olarak e, Alevilerin de yeniden e, bir e, işte e, hükümet merkezi hükümetle e, işte iki bin on üçten bu yana özellikle Gezi sürecinden kopan bu ilişkiyi yeniden onarmak gibi bir niyetlerin olduklarını ben tahmin ediyorum. Çünkü bu süreç tek başına işte e, Kürt meselesinin çözülmesiyle ya da, e, ya da e, o, o açılımla biliyorsun daha önceden işte iki bin dokuzlu onlu yıllarda Roman açılımı, Kürt açılımı, Alevi açılımı bir, e, bir süreç olarak başlatılmıştı ve devamında bunların hepsi de tıkanmış kalmıştı, rafa kaldırılmıştı. Yeniden merkezi iktidar sıkıştı, sıkıştığı andan itibaren hadi gelin Kürtler sizinle barış kuralım ki öyle değil tabii. Yani bunu sadece şey için söylüyorum. Ee, o sürecin böyle işlemediğini hepimiz biliyoruz. İşte e, Kürtlerle bir, bir barış süreci başlattık. Aleviler ya sizin, bizim size de ihtiyacımız var. Yeni anayasa olacak. Yeni anayasada mutlaka e, sizin de e, işte e, desteğiniz gerekiyor. E, size de orada işte daha önceden Çalıştaylarda dünya kadar konu konuşuldu. yedi sekiz tane madde konuşuldu. Alevilerin talepleriyle konuşuldu. Gele gele bir tane o da e, şey istemediği için, Diyanet İşleri Başkanlığı istemediği için Kültür Bakanlığı'na bağlı bir daire alın size bir tane daire. E, orada da ekonomik üç beş e, sorunuz varsa bunlar çözülür. Ve devamında da oraya getirdiğimiz kadrolar e, bizim istediğimiz e, politikayı dillendirebilirler. E, görevlerini yerine getirebilirler. Oraya gelen, dün geçmişte gelen arkadaşlarımız kendi görevlerini yaptı. Az önceki söylediğin işleri e, yaptılar. E, bugün de e, belki hükümet kanalında belki daha belki ya ulufe dağıtılacak ya da tam tersine aba altında sopa gösterilecek. Yani havuç sopa siyaseti iktidarın anlayışında çok değişmediği için geçmişten bugüne kadar bugün de bu, bu süreç yeniden başlatılıyor. Yani biz havuç dağıtılacağız olmasa yani başka türlü bir işte bugün ana muhalefet partisine ya da muhalefet partilerine uyguladıkları e, açıktan artık abanın altında çıkarılmış sopa e, meselesini biz size de gösteririz. Halini yaşayabiliriz. Bu benim için çok sürpriz olmaz.
Evet, şeyi belki ekleyerek e, oraya geçeyim. E, şimdi Esma Ersin dediğim gibi daha gelmeden bir Alevi dünyasını karıştırdı. Yani işte kim fotoğraf çekildi, kim çekilmedi.
Evet.
Yani daire başkanlığında sanki zaten en büyük görevi buymuş gibi. Yani Alevileri karpuz gibi ortadan çatlatmak, yani kim görüşüyor, kim görüşmüyor meselesi. Ama şu elbette ki gurur verici, yani Alevilerin içinden birini bulamadılar o başkanlığa. Kimse almadı bu işi.
Evet.
Bu toplum açısından gerçekten güzel, kıymetli, değerli bir şey. Yani biri de o koltuğa meyledip gidebilirdi. Gitmediler. Gitmeme sebebi toplumun elbette ki yaklaşımı ama aynı zamanda kimse kendini oraya düşürmek istemedi. Bu kıymetli. Gelelim şöyle e, Ahmet abi, çeşitli duyumlar alıyoruz. Hani kimi akademisyenleri, kimi kurumların külliyeye, saraya davet edildiği, tam da bu dönemde Alevilerle ne yapılabilir, A K P ne yapabilirin tartışıldığına yönelik. Senin bu konuda duyumların var mı? E, ne oluyor, ne dönüyor?
Ya şimdi bu, bu iş çok erken. Ben birkaç yerle e, görüşmeye çalıştım, bilgi almaya çalıştım. E, yani bizim kamuoyundaki tartışmalar işin bir tarafı.
Hı hı.
O gösterilen fotoğraf bir kere çok şey e, yanlış. Dört yıl önce çekilmiş bir fotoğraf, bir kurum başkanlığıyla orada dedi, sen de söylediğin gibi bir e, itibarsızlaştırma süreci yaşanıyor. Dört yıl önce çekilmiş bir, bir fotoğraf servis edilerek hemen bir kama sokulmaya çalışılıyor. E, işte bu, bu sosyal medyada diğer bu dediğimiz bu merci gerçekten de çok e, tuhaf kullanılıyor. E, amacının çok dışında kullanılıyor ve anında toplumda hemen, yani biz mesela artık bu konuda tecrübeli olmasak o fotoğrafı gördüğümüzde hemen iki satır yazı yazar hale geliyoruz. Artık tecrübeli olduğumuz için bekliyoruz, soruyoruz, soruşturuyoruz. Nerede? Abi bakıyoruz ki paylaşılan ve tartıştırılan konu sazan gibi atlayan bir toplum haline geldik. Bir fotoğrafı ya da bir haberi göre sazan gibi atlıyoruz. Ya bir bekleyelim ya, bu doğru mudur, doğruluğu nedir? Ee, bunları bir araştıralım, ondan sonra yapalım. Ama dediğin şu çok,
Ya bir de dil, hani Ahmet abi dil ya, bu, bu bunu bir konuşalım yani.
dil de çok kötü zaten. Onu evet, onu onu zaten gerçekten de e, diyebilecek hiçbir şey bulamıyorum. Edep, ahlak, e, cinsiyetçi, e, çok e, ağız, yani tarif edemeyeceğim bir şey var, e, üslup kullanılıyor. Bu çok kötü bir şey.
Yani çok çabuk, çok çabuk birbirini yiyen bir topluma dönüştük. Yani bunu anlamakta çok gerçekten zorlanıyoruz.
Maalesef, maalesef.
Yani diyorum ya, o kadar çabuk çatlatabiliyor ki orta yerden. Çünkü sürekli suçlayan, saldıran, hani konuşan bir dil değil bu dil. Ya bu, bu konuşma, bu konuşma değil yani.
Zaten bak iktidarın da e, Çilem, iktidarın da istediği bu zaten.
Evet.
İktidar diyor ki siz gerçek sorunlarla uğraşmayın.
Evet.
Türkiye'de demokrasi sorunu var. Türkiye'de insan hakları sorunu var. Haklar e, ihlal ediliyor. İşte Türkiye'de çoluk çocuk demeden, kadın demeden e, şeyler, e, baskılar, e, işte katliamlar devam ediliyor. Yani bu katliam illaki gözle görülen gelip bir katliam değil ki, her gün bir tanesi şiddet uygulanıyor. Aile içi şiddet var, sokakta şiddet var, devlet şiddeti var. Var o var. Şimdi bütün e, ekonomik şiddet var. Bütün bunlar konuşulmasın. İnsanlar birbirine hakaret etsin, küfretsin, ee, bir, bir şey çiziyorlar. Ee, bir, e, insanların önüne e, diyorlar ki siz şu şu çerçevede bunları tartışacaksınız, konuşacaksınız. Gerçek meseleleri konuşmayın. Çünkü o nedenle diyorum yani ya, hele hele yani biraz böyle toplumun önünde olduğunu düşündüğümüz insanların sazan gibi buraya atlıyor olması gerçekten doğru bir şey değil. O nedenle e, niyet okumaktan öte şunu görmek lazım. Ben hatırlıyorsun daha önceki görüşmelerimizde de söyleşilerimizde de devlet aklının nasıl çalıştığını iyi kötü bilen insanlardan birisiyiz biz. Devletin durduk yere e, hani Anadolu'da çok meşhur e, bir söz vardır. Düğün değil bayram değil eniştem beni niye öptü? Şimdi e, hiçbir şey ortada yokken eğer bunlar ortaya çıkıyorsa bir şey olacaktır. Kendilerinin meşhur lafları bunlar. Bir şey olacak yani, bir şey olacak ki bu çalışmaları başlatıldı. Geçen sene biliyorsunuz Eylül, şey, Ekim'den bu yana işte Kürt açılımı dedikleri işte barış süreci ve yeniden bu sürece Alevilerin yeniden dahil edilmesi süreci başlıyor ve devamında mutlaka bir şey çıkacak. Benim bu, bunun bilmek için, şey görmek için yani bekleyip görmenin bir alemi de yok, müneccim de olmaya gerek yok. Mutlaka mutlaka bu anayasa meselesi gündeme gelecek. Bunun üzerinde e, kendi istedikleri biçimiyle bir anayasaya toplumsal desteği almanın yoluna bakıyorlar. Yani e, müneccim olmaya gerek yok bunların şu anki e, gittikleri no, no, noktayı görmek için. O nedenle burada işte sorun şu, gerek Kürt hareketi olsun, gerek Aleviler olsun, Alevi Demokratik Kamuoyu örgütleri, inanç kurumları olsun, bunlar oturup ya dışarıda sana belirlenen gündemi dayatmaktan artık vazgeçin.
Peki biz?
Arkadaşlarımıza bizim serzenişimiz bu. Kendi gündeminizi kendi yaratın. Demokratik talepleriniz belli ama bunun için mücadelenizi şey yapın, geliştirin. Tamam, arkadaşlarımız çeşitli şeyler e, e, kurumlarda toplantılar yapıyorlar, kamuoyu bilgilendirmeler yapıyorlar ama ben de takip ediyorum. E, çok cılız bu. Yani e, düşünün iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarda beş yüz bin insanları sokağa iniyordu, talepleri dillendiriyordu. Bugün elli tane, yirmi, yüz tane adamı sokağa indiremiyorsun. Ya e, yani biz insanlar e, sokağa çıksın, sokağa terörize etsin demiyoruz ama sokakta insanların demokratik hakkını kullanması için e, anayasal bir e, haktır ya. Sen bunu e, yapamaz hale getirdin. Ne yazık ki muhalefetin işte iki bin on üçten bu yana sokağa, e, topluma e, işte e, tırnak içinde söylüyorum, e, yasakladılar kendi kafalarında, kendi zihniyetinde toplumun sokağa çıkmasını engellendi. Bugün başına geldi işte pişme, e, pişmiş tavuğun başına e, gelenden çok daha beteri ana muhalefetin başına geldi. Ya aynı şekilde Aleviler o yıllarda bu kadar toplumu arkasına almış, bu kadar gücü almış, o kadar büyük e, mitingler yapmış bakıyorsun. Aleviler, e, Alevi örgütleri, Alevi kurumları ne yazık ki bu, konu, bu konuda yeterince çaba sarf etmiyor. Şimdi yıllardır söylediğimiz ve, ve bir daha altını çizmek istediğim bir şey daha var. Devlet bildiğini yapar. Devlet e, dün başka bir şey yapar, bugün başka bir şey yapar. Bu devletin işi. Aslında biz devletin ne yapacağını niyet okumasından ziyade biz neler yapacağız? Ya bizim taleplerimizle nasıl bir araya gelmemiz lazım? Toplumu nasıl örgütleyeceğiz? Bu araya getirilen kama, sokulan kamayı biz nasıl çıkartacağız? Bunları konuşmak, bunlar üzerine fikir yormamız, e, kavramamız gerekiyorken, fikir üretmemiz gerekiyorken biz aa, işte açılım yapacak, açılımdan Alevileri asimile mi edecek, onu mu yapacak, bunu mu yapacak? Biraz tarihi bilen şeyler, biraz tarihi bilen insan şunu bilir ki Selçuklu'dan bugüne kadar Aleviler şu ya da bu biçimle devlette haşır neşir oluyor. Anadolu'daki Aleviler için bahsediyorum.
Evet.
Dönem dönem merkeze yaklaşıyor, dönem dönem merkezden uzaklaşıyor. Merkezden uzaklaştığı andan itibaren Aleviler devletin asimilasyon politikasıyla karşı karşıya geliyorlar. Asimilasyon bugünün meselesi değil. Bu ne kırk elli yıllık bir mesele, ne yüz yıllık cumhuriyet meselesi. Bu yedi yüz sekiz yüz yıllık bir mesele. Geçmişten bugüne kadar sıkıştığı an devlet hemen kendisine e, muhalif olan e, akımı ya da düşünceleri, görüşleri, inanç sistemini e, bunun üzerine neler yapabilecek, nasıl asimile edecek, nasıl yok edecek, kültürel olarak nasıl yok edecek, e, bunun e, tarihte bunun okumalarını biliyoruz, yapıyoruz. iki bin on dokuz yılında hiç unutmuyorum, dönem hala da postnişin olan e, sevgili Veliaht Ulusoy'un bir lafı var, çok önemliydi. Biz onu defaten dergide de öne çıkardık, televizyon söyleşilerinde de öne çıkardık. Dün canımızı alarak bizi katlederek yok ediyorlardı. Bugün kültürümüzü, inancımızı, felsefemizi katlediyorlar. Bu, bu uyarı sekiz yüz yıllık geleneğin temsilcisinin ağzından döküldü. Kimse bunu ciddiye almadı. Sen bunu ciddiye almazsan karşıdaki adam sana daire bakanlığı da kurur, daire bakanlığının getireceği devşirme insanlarla devletin içerisine yamamaya da çalışır. Yapar onu, yapar ya. Onlar onu yapar. Ama sen ne yapacaksın? Bütün mesele bu. İçe dönük ben tekrar bu uyarıyı yıllardır yapıyorum. Bu vesileyle tekrar Alevi kurumlarına, yöneticilerine, arkadaşlara lütfen diyorum, lütfen rica ediyorum. Bu süreci birbirinize düşerek değil, birbirinizi ötekileştirerek değil, e, sağduyulu bir biçimde değerlendirin. Devletle pazarlık, pazarlık yapılmaz diye bir şey yok. Devletle demokrasi mücadelesine görüşülmez diye bir şey yok. Devletle tabii ki pazarlıkta yapacaksın. E, demokratik mücadeleni, hakkını tabii ki devletle arayacaksın. Nerede arayacaksın? Muhatabı kimse bugün bunlarsa bunlarla gidip görüşeceksin. Ama sen gidip onların belirlediği değil, senin belirlediğin gündemle gideceksin.
Evet, önemli kısmı bu.
Sen diyeceksin ki ben bunları, bunları, bunları istiyorum. Ben laik demokratik bir Türkiye istiyorum. Laik demokratik bir Türkiye'de istediğim şey Diyanet İşleri'nin kaldırılmasıdır. Diyanet İşleri e, aracılığıyla ÇEDES denilen projelerle okullara e, e, daha ilk öğretim çağındaki çocuklara siz zehir saçıyorsunuz. Biz bunları istemiyoruz e, gibi benzeri bir sürü şeyler konuşulabilir. Şimdi zaman çok e, dar olduğu için her şeyi e, burada konuşmak istemiyorum ama bunların oturup bunların konuşulması lazım.
Evet.
O nedenle bakanlık ne zaman ne yapmış gerçekten beni çok, şu an çok ilgilendirmiyor. Onların görevini yapıyor. Dönelim biz ne yapacağız? Biz görevimizi, e, üzerimize düşeni biz yapalım. Benim burada belki de şu an bu konuyla ilgili acilen gerek Avrupa'daki örgütlerin, gerekse Türkiye'deki örgütlerin bir an önce kendi aydın, yazar, sanatçı, kanaat önderi, e, kurum yöneticileri bir an önce bunları bir araya toplayacak, çalıştay yapacaksa kendi çalıştayını yapacak. Bir güç gösterisi yapacaksa bir güçlü gösterisi yapacak. Ve bunlar oturacaklar, bunlar diyecek ki biz bildirimizi çıkarttık. Atıyorum işte iki bin kurumumuz, bin kurumumuz, beş yüz kurumumuz, bu kadar kurum taleplerimiz bunlardır diyecek. Bu güçle karşısına çıkacak. Bunu çıkartırsa, bunu yaparsa o zaman ben başarılı olacaklarına inanıyorum. Başarılı olacağımıza inanıyorum.
Peki şöyle Ahmet abi, mesela hani gerçekten de Orta Doğu coğrafyasında yaşıyoruz biz de. Yani çok gelişme oluyor. Ee, işte bir barış sürecinden bahsediyoruz ama yani yürümezse eğer başka bir savaş meselesi de karşımıza çıkabilir. Yani Aleviler olarak biz de bundan çok etkilenebiliriz doğalında. Ee, ama mesela bizim örgütlü yapımız, hani Suriye'ye en büyük eleştirimiz oydu ya, yani on üç yıl savaşın içinde kalan bir toplum nasıl kendi güvenliğini almaz ve Esad gidince böyle açıkta kalır diye. Şimdi Türkiye için de yani mesela hem bu Orta Doğu'yu gören, hem gelişmeleri gören, hem barış sürecini gören ama aynı zamanda İsrail'in İran'a saldırısını da gören bir böyle gelecek okuması ve buna bir hazırlık var mı Alevi örgütlülüğünde Ahmet abi? Hani
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir hazırlık yok. Bu da ayrı bir dert, ayrı bir sorun. Bununla ilgili göz önünde oluyor. Orta Doğu yıllardır istikrarsızlaştırılıyor. İstikrarsızlık politikası hala devam ediyor. Bunun Türkiye'ye yans- yansımayacak e, yanılgısı içerisinde olan arkadaşlarımızın e, atalet ve delalet içerisinde olduğunu görmek de ayrı bir durum. Bak e, daha önce bilmiyorum beraber konuştuğumuzda bunu söyledim mi? iki binli yılların, iki bin onlu yılların on iki ya da on üçtür e, o yıllarda bir e, Anadolu gezisinde, söyleşiler, muhabbetler gezisine çıktığımızda e, Maraş'ın e, bir köyünde, e, Bozlar Köyü olması lazım, yanlış hatır, e, bilgi vermek istemiyorum. Oraya gittiğimizde bir muhabbette aynen bunu söylemiştim. Orta Doğu'da bu gelişen süreç er ya da geç Türkiye'ye yansıması olacak. Bunun bizlere yansıması olacak. Bunun için de bizlerin demokratik haklarımızı, kendimizi savunma, insani olarak savunma haklarımızı, örgütlenmemizi, e, yapılanmamızı buna göre yapmamız gerekiyor diye yaklaşık on üç on dört sene önce bunları söyledim ve yazdığım kitapçıkta da duruyor bu. Yazılı da bunları ortaya da koyduk, söyledik de. Bunlar yeni bir şey değil ama diyeceksin ki söylüyorsunuz da ne oluyor? Söylüyoruz, biz söylüyoruz, biz dinliyoruz. Ya küçücük bir yere insanlar geliyor, örgütleniyor. Üç tane adam birbirinin ayağını kaydırmak için uğraşıyor. Artık şuradan vazgeçin, buradan vazgeçin. Senin benim falan filan meselesinden vazgeçin. Küçücük bir beldede oturuyorsun. Küçük bir beldede yerel yönetimden kurumlar arasında sıkıntı çıkıyor, sorun çıkıyor. Yerel, ya kardeşim yerel, hele hele sen iktidar e, yönetimi olsa buna diyeceğim yok. Ya sen muhalefet yönetimisin. Muhalefet yönetimi toplumla barışık olmak zorunda. Bu senin görevin. Bunu yapmak zorundasın. Bunu yaparsan buradaki gelebilecek e, şeye karşı bir e, işte e, tepkiye karşı bir e, olaya karşı topyekün bir duruş sergileyebilirsin.
Ama sergileyebilir miyiz ki Ahmet abi şöyle yani çok yerel yönetimlerle iç içe geçmedik mi?
Yani ne yazık ki
Yani bunun da bizi e, şey yapan bir tarafı yok mu? Yani biz, biz dayanışmayla güçlenen bir toplulukken şimdi otobüs gelirse, belediye verirse binip gidiyoruz yani. Hani bu ilişki bizi çok tembelleştirmedi mi aynı zamanda?
maalesef, maalesef. Tabii. Şimdi çok doğru bir yere e, parmak bastın. E, yıllardır arkadaşlarımız bu e, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı eleştirirken devletin Alevisi olmayacağız dedi.
Evet.
Ama belediye, belediyenin Alevisi oldu. Burada da e, oturup kendimize bir bakalım. Madem e, e, devletin Alevisi olmayacaksın, belediye neyin, neyin nesi? Belediye bir devlet kurumu değil mi?
Evet ve yani hani hizmet almasınlar demiyoruz.
Şimdi ya o zaman şöyle bu, bu iki bu, bu iki yüzlüyü yapmayacağız.
Hani
Eğer devletten beklentimiz varsa, bu ekonomik beklenti, diğer türlü beklentiler varsa, e, de, böyle bir beklentim varsa o zaman kurulan bu Cemevi e, Kültür ve Daire Başkanlığı'na da buna da e, şey, sesimizi çıkartmamız lazım. Gidip oraya da evet kardeşim bizim bu taleplerimiz var, bunu da dememiz lazım. Bu da ayrı bir sorun. Yani e, burada da bir riyakarlığımız, ikiyüzlülüğümüz var. E, muhalefet e, belediyesi e, olunca o bizden, biz tabii ki bizden olan oy verdik, gidip talep edelim. Hayır. Muhalefet belediyesi olsun olmasın fark etmiyor. Bütün belediyeler halklarına, bütün halkındır, toplumundur.
Evet.
Belediyeler topluma hizmet etmek zorundadır. Seçim bittikten sonra belediyenin görevi budur. İnan bak bunu söylemek e, çok şey e, gelmiyor ama ben İstanbul'da yaşadığım dönemde, şimdi biliyorsun Çanakkale tarafında yaşıyorum ben.
Hı hı.
İstanbul'da yaşadığım dönemlerde e, siyasi olarak kendimize yakın e, partilerde değil, bize uzak olan partilerle bir telefonla, ben kurum başkan yöneticiliği yaptığım dönemlerde İstanbul'da bir telefonla farklı siyasi e, yapıdaki insanlar bizi e, talebimize iki bir demeden anında istediğim şeyi yönlendiriyordu. Çünkü onlara şu bilinç verilmişti ya da e, siyasi bir e, şey hedefleri vardı. O, öyle çalışıyorlardı. Onu bilmiyorum ama biliyorlardı ki belediye toplumun tüm kesimlerine hizmet edecekler. Ha diyeceksin ki bunu dört dörtlük yaptılar mı? Onlar da yapmadılar. Kendi taraflarını koydular, onu yaptılar, bunu yaptılar. Ee, şey yaptı ama e, işin özü şu. Kim olursa olsun, gerek iktidara e, yani iktidarın e, etki alandaki ya da seçilmiş belediyeleri, muhalefetin, ana muhalefetin seçilmiş belediyeleri seçim bittikten sonra toplumun tüm kesimiyle e, hizmet götürmekle mükellefler, toplumun tüm, tüm kesimine e, aynı şekilde yaklaşması gerekiyor. Bu demokratik ülkelerde bu böyledir. Demokratik ülkelerde asla ve kata sen benim partimin üyesi değilsin ya da taraftarım değilsin, ben sana hizmet getirmem demez. Türkiye bu noktaya gelir, bunu görür müyüz bilmiyorum. Ama bizim temel taleplerimizden bir tanesi işte demokratikleşme dediğim, e, temel insan hakları meselesi dediğim konu da tam bu. Bunun üzerine mücadele yükseltilmesi gerekiyor. Türkiye'de artık e, etnik kimlik ve inanç üzerine siyasetin e, Türkiye toplumuna ne kadar zarar verdiğini, bu coğrafyaya ne kadar zarar verdiğini görüyoruz. Orta Doğu'daki e, yapılan dizayn üzerine ya da Orta Doğu'daki e, bu e, gelişen süreçte bunları çok net bir biçimde görüyoruz. O nedenle burada Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Arap, Rum demeden bu coğrafyada yaşayan Alevi, Sünni, Hristiyan e, demeden bu coğrafyadaki yaşayan insanlar Türkiye'nin önce demokratikleşmesi, Türkiye'nin laikliği olmazsa olmaz laikliği dile getirmesi bugün dünkünden çok daha elzem.
Evet.
Defaten otuz yıldır bunları konuşuyoruz ama bugün çok daha elzem. Her toplumun her kesimiyle Aleviler, Sünniler, e, Sünni ilerici, mütedeyyin Sünniler, demokratlar, laikliği savunan kesim, Türkiye'de hala azınlıkta olsa e, farklı inanç grupları var. E, onlarla da iletişim kurarak e, inanç zeminli, onun dışında işte ulusal kimlik zeminli arkadaşlarımız, işte Kürtler, var, Ermeniler, işte Türkler bir araya gelip bu dediğimiz demokratikleşmeyi isteyen toplum kesimleri bir araya gelip devletin bugünkü ya da devlet demeyeyim de bugünkü siyasi anlayışın, iktidarın e, oyunları bozulabilir ve Türkiye e, bir şey geleceğe yönelik bir demokratikleşme sürecini başlatabilir.
A K P iktidarı.
Bugün gerçekten bunun için çok e, iyi bir fırsat. Her türlü iyi bir fırsat. Çünkü krizde hem ekonomik kriz var, siyasi kriz var.
Evet.
Bu krizin toplumlarda o krizde başarıyla çıkma şansları var. Bu iyi değerlendirilirse e, yakın gelecekte bu sene söylediğin tehlikelerle karşılaşma ihtimalimiz de zayıflar, zayıflar diye düşünüyorum ben.
Ve biz Orta Doğu'yu bile etkileyebiliriz. Tam da bahsettiğim gibi bir birleşik mücadele Türkiye'de biraz daha demokratik bir yapıya doğru yol alırsa bu hemen yanı başımızdaki Suriye, Irak, İran için de biraz daha nefes açan bir şeye dönüşebilir diyelim.
Kesinlikle.
Ahmet abi süremiz doldu. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Evet. Yok, çok teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, belki şu çağrıyı yapalım. Hani tüm Alevi kurumlarının başkanlarına, yani bir cemevinden tutalım bir derneğe kadar. Ya oraları Alevilerin, yani hani kimsenin şahsi bir yeri değil. Doğakta oraya oturanlar da toplumun hakkını, hukukunu savunmak, bunun için mücadele etmek durumda. İster yerel yönetimle, ister merkezi iktidarla ne ilişki kuruyorsa kursun bir düzeyi içinde bir Aleviliği olmak durumunda diyelim. Böylece noktalayalım.
Tabii ki, tabii ki ben az önce çağrımı yaptım. Aleviler kendi sorunlarını çözmesi için bir araya gelmesi lazım. Çok güzel bir sözümüz var.
Evet.
El gövdede kaşınan yeri bilir.
Evet.
Biz e, kendi elimizde gövdemizdeki kaşınan yeri kaşımasını bileceğiz ve kaşıyacağız. Eyvallah, ben de teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkürler Ahmet abi. Sevgili izleyiciler, hani söylediğimiz tüm eleştiriler tabii ki Alevi toplumu için, yani eksiklerimizi görelim, aynayı yüzümüze tutalım ki e, eksiği görüp Ali olmaya doğru eksiğimizi tamamlayalım diyelim. E, bu süreç çok önemli. Bu dönemde Alevilerin örgütlü olması, muhalefete güç vermesi, hani sabah ilk yayında söyledik ya, ana Fatma olması çok önemli. Ama dönüp dolaşıp birbirimizi kırdığımız, kızdığımız, ne bileyim Aleviler kurban kesiyor mu gibi anlamsız bir tartışmaya düştüğümüz süreçleri, dönemleri tahlil etmediğimiz zamanlarda da elbette ki tüm bu süreçler içerisinde en yıkılan topluluk da, en nazik olan topluluk da biz olduğumuzu unutmayalım diye.